Bir yıldır bütün dünya kamuoyunu meşgul eden Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim sonuçlandı ve seçim sonucu birçok insanın düşündüğünün aksine farklı şekilde gerçekleşti. Cumhuriyetçi aday Donald Trump yeni başkan olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanı olarak seçildi. Donald Trump'ı, Sayın Trump'ı tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Eminim ki uzun bir geçmişe dayanan Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri stratejik ortaklığının artık tartışmalardan kurtarmış bir şekilde Türkiye'nin terörle mücadeledeki hassasiyetini dikkate alan bölgedeki barış ve istikrarı önceleyen politikalarla geçmişten gelen geleneksel dostluk ilişkilerimizin daha da ileriye götürülmesi için yeni başkana bir fırsat alanı oluşturmuş olur. 15 Temmuz alçak darbe girişiminin başı, aklı, yürütücüsü ve azmettiricisi olarak Amerika Birleşik Devletleri topraklarında yaşayan FETÖ, Fethullah Gülen'in bir an önce ülkemize iadesi konusunda yeni başkana buradan açıkça çağrı yapıyorum. İlişkilerimizi bozan, Amerika ve Türk toplumu arasındaki tarihsel dostluğa zarar veren bu terör örgütü başını kısa sürede ülkemize iade ederseniz eminim ki Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri dostluğu için yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açmış olursunuz.